Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben köye geldim. Kış hazırlıklarına devam ediyor. Yarın da ekmek edeceğiz. Ülkügile. Ülkü de gel de biraz bahçede toplanacak domates neyi var. Gel yardım et bize dedi. Bir gün önceden geldim arkadaşlar. Ben bahçeye girdim. Bahçedeki domatesi, biberi toplayacağım. Ne varsa. Zaten artık sonbahar geldi, kurudu. Onlar da tandırı şunu şunu halledecekler.
Sonbahar gelmedi bu arada, yazdayız.
Yani Bugün köyde uğraşacağız arkadaşlar. Ben şöyle bahçeye bir geçeyim. Tuana telefonu kapatsın. <laughs> Nasıl koktu.
Onlar basmışlar.
Şöyle domatesleri toplamayla başlayayım arkadaşlar.
Ayarı. Ay.
Siz de toplayın. Niye boş duruyorsunuz?
Yiğit çekil oradan. Yiğit.
Gel Yiğit. Büyük bir hızla kış hazırlıkları devam ediyor sevgili takipçilerim. Şunlar da çeriymiş bak hele. Yiyorsun mi? Küçücük bak hele.
Ben niye domates yiyeyim?
Abu. <laughs> Niye yine domates?
Biber. Ama daha olmamış, niye kopardım? Sarı biber. Ay yer misin biber?
Şöyle kapat. Ne olmuş? Ha, millet hep o çay otundan şikayetçi bu sene. Millet hep o çay otundan şikayetçi. Yiğit de biber topluyor. Ablaları gördünüz mü? Halasına yardım ediyor. Biberin içini merak etmiş de onu inceliyor. <laughs> Hadi topla çabuk. Haydi haydi haydi.
Sen nereye koyayım?
Hadi şu kovayı da götür gel. Garaja dök gel gel.
İlla şey
Çabuk çabuk. Öyle çalışılmaz ki ama hızlı çalışılır.
Sen nereye koyacağım ben bunu?
Garaja.
Şuraya koyayım abi.
<laughs> Nasıl fenasın lan?
Nereye kaçıyorsun? Kovayı götüreceksin, gel. Basma biberlere.
Götürme oğlum lan.
<laughs> Götürme oğlum lan. Domatesleri topladık sevgili takipçilerim. Şimdi de biberleri topluyor. Topluyor gurbetine.
Ben de diyeyim cennetine bu çek Şehnaz'ım.
<laughs> Bak hele bir kök olmuş şey altın çilek. Ne? Altın çilek burada bir kök var. Tek üç tane o da. Cennet yengeyi de göremiyorum. Özledim bu kaç gündür. Cennet kankim özledim Cennet kankim. Senden bahsediyor bak. Şimdi olsaydı diyor çek Şehnaz'ım çektirdi diyor. Tamam, kaçta yoğrulacağım işte.
6.30-7 gibi demiş. Hemen yiyelim mi?
Saatte geldi sayılır. Şurada bir salatalık daha vardı.
Koparmış herhalde, gurbet mi kopardı bilmiyorum.
İkiydi.
Şuraya götürmüşler.
Biberi görmediydim.
He? Garaja döküverin yere. Ya da kovasında dursun da üzüm toplayacağız, dökün.
Şu sırada daha biber çitim çitim bak hele. Şu şey mi? Altın çilek mi şu? Hiç şey yok. Ha varmış.
Var canım.
Daha yeni çıkıyor.
Şimdi olması gerekiyordu da gecikti.
Yine de varmış canım. Ben hiç yok sanıyordum.
Şeyde Mayıs ayında havalar serin gitti. O yüzden gecikti.
Şunları sarıyorlar ya işkilece bir güzel oluyor ki. Bak şu irilerini toplasak sarılır aslında.
Boduk kulağı.
Da o sarılan ayrı mı acaba?
Bilmiyorum ki. Yok ya, bu da sarılır.
Birisi acımsı oluyormuş da hangisi bilmiyorum.
Bizim havana komşu şunlar çok seviyor da. Toplar o, yiyorlar.
Yok,
Yiyorlar işte, o toplayıp götürüyor.
Abo! Aman!
<laughs> Ya biz olmasaydık ne öreceğiydi?
Ne diyorsun kız?
<laughs> Yiğit yengesini garaja kilitlemiş. Bahşiş iste bahşiş.
Açılmıyor, bahşiş ver.
<laughs> Olçumluk yap orada, gelip şurada yardım etme de. Yiğit'e diyorum orada olçumluk yap, gelip yardım etme de. Bahçe işini hallettik sevgili takipçilerim. Şimdilik bu iş bitti. Şimdi de hamur yoğurma işine başlayacağız Allah izin verirse. Hamurumuzu yoğurup bazılarken de inşallah görüşürüz. Kasa yok muydu? Kasaya koysaydın daha iyiydi.
Şunun üstünde dur.
Şenaz'a sen Thomas'ı sevebilir misin?
Sevmem oğlum, korkuyorum.
Niye korkuyorsun lan ben?
Köpeğe yaklaşamam ben.
Ben dön dediğimde nasıl dönüyor?
O sen alışkınsın da ondan, ben korkarım köpekten.
Ben şimdi yiyeceğim. Gitmeyeceğim, vazgeçtim. Ama gerçekten giderdim. Gelmiyor.
Şu biberler ne hep toplanacakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Şimdi
bayağı bir iş var bize.
Arkadaşlar dedi bu ara. Şu an arkadaşlar dedi. Onu ben hep seviyorum. Niye zıplamıyor ya sadece?
Ne bileyim, Tuana korkuttu beni, atlıyor zıplıyor diye. Zaten ödüm kopuyor köpekten, olanı da sen korkuttun.
Ama şey sadece büyüklere zıplıyor değil mi Thomas da bu da. Bu da zıplar büyüklere değil mi?
Ama benden uzak dursun.
Şu Ay.
Ha? Vallahi attım. Bakabilirsin.
Bu ne?
Ha, lahanaymış. Süs, çiçek.
Atıyorum o zaman.
Bu nasıl çiçeğiymiş? Sallanmış, sarkmış.
Teyze ben niye geldim?
Dur kız 2 dakika. Şu karpuz.
Almıyorum.
Kabaklar kurumaya başladı. Daha bunda çiçek değil var. Gece ekildi yine.
Aha da şurada ne gördüm?
Ne gördün?
Aha da şurada ne gördüm?
Görüyor musun bizim kızın hasta karpuz yetiştirmiş. Barı maşallah.
Bakın o çiçeğin şeylerini çıkarttım.
Şöyle bir de size Demirci'den gün batımını alayım arkadaşlar.
Çirkin dönemimdeyim yalnız.
Eğer ayarlasak böyle olmaz. Sevgili takipçilerim, hummalı bir çalışma içinde ekmek hazırlıklarına devam ediyor. Şöyle börek içlerimizi hazırlıyor. Patates kavuruyor börek yapmak için. Burada.
Yakın olanları bekleriz. Buyurun gelin misafirimiz olun, böreklerimizden yiyin, tadın.
Herkes hakkını Herkes hakkını helal etsin arkadaşlar. Şimdi ekmek başkasının olduğu için <laughs> buyurun gelin diyemedim.
Şu da soğanlı içimiz arkadaşlar. Soğanı doğradık. Güzelce kavurduk. Baharatını, salçasını attık.
Şu da marifetimiz arkadaşlar.
Şu da içinin koçuymuş arkadaşlar.
Çok hamaratız.
İçinden çıktı. Patatesin içinden çıktı bütünüyle.
Patates bol olduğu için o altta kalmış ezerken.
O da içinin tosunu.
Bir tosun daha geliyor herhalde. Dur hele.
Ağır mı geldi?
<laughs> Kaşığa takılıyor mu?
İşlerimiz hazır sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi. Bir yarımızda hamur bezeliyor arkadaşlar. Şu ne düşünür kız, kocası ölmüş gibi.
Bana.
Tuana? Ne düşünüyorsun herif ölmüş gibi? Bari ödüm sıktı. Şurada da hamurlarımızı bezeliyor arkadaşlar. Gurbet bezeliyor. Gelini başına oturttum. <laughs> Gelinler bezeler bizim burada. Görümceler oturur böyle video çeker. <laughs>
Tuana'yla siz ikiniz orada yatın.
Hamurlarımız da şöyle yoğruldu, hazır. Ben şöyle bölüyorum.
Ben tekli de yatağı hazır.
Birlikte bezeliyor.
Gurbette şey de yatar. Cıp diye patlıyor. Şuradan akıyor bence.
Öyle mi oluyor oğlum?
Ya da elinde inne var.
Sen de mi onu anlatmak istedin?
Balonu. He. Öyle mi?
<laughs>
Annesi gibi video açılıyor, sustu. Sen şöyle kucağında çaktırmayacaktın.
Öyle ettim, öyle düşündüm de olmadı.
Atlar geldi ya tam şeye.
Nasıl iyi oldu?
Hepsi burada kaldı.
Anne birisi bana hamur versin.
Hamur bezelemeye devam ediyor sevgili takipçilerim.
Anne şurada şurada.
Hamurlarımızı bezeledik, az kaldı. Sonlarını bezeliyor.
Halacığım elini atma bıçağına.
Ne istiyorsun oğlum?
Şurada.
Şunu mu istiyorsun? Al. Şu onlarımızı göster. İkilerini doldurduk arkadaşlar. Şimdi bunların üstünü örteceğiz. Sabah Allah nasip ederse ekmeğimizi yapmaya başlayacağız. Kapat aklıma bir şey.
Ondan sonra çekiyor. Ülkü el sallasana diyor orada.
<laughs> Yazık. Geçen kimin videosunda nasıl oynuyordu yine? Sünnetteydi ya birinin, kimin bilmiyorum.
Şeye geçen kapıya geldi. Onu anlatayım, biliyorsunuz zaten. Ferit de Şey,
Yarım çek. Üstleri müsait olmadığı için arkadaşlar yarım çekiyor. Sesini duyun.
Geçen Melek şeye geldi. Kapıya geldi. Ferit, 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 Ferit hiç kesintisiz çağırıyor. Çıktım, neye kız dedim. Ferit nerede, Ferit nerede, bizi düğüne götürsün diyor. Ben de şey dedim, banyoda dedim. Tamam ben beklerim çıkana kadar diyor. Bekledi burada, bekleyene. Ondan sonra parfümünü sıktım buradan. Şuradan da şey yanlarına doğru çıktım Ferit üstüne giysin gelsin diye. Geri Ferit de çıktı geldi. Şeküren geliyor ki sizi götürmezdim de diyor, Meleğin hatırına gidiyorsunuz haydi diyor. Ben de dedim ki Melek dedim hadi Ferit'in önüne bin sen dedim. Yanına bin dedim. Yanına bindiydi, hem benden süslendi, ruju sürdü, parfümü de sıktıydı. Arabanın içinden diyor ki oh oh çatladı patladı. <laughs> Ondan sonra sen gebersen de diyor Ferit'i bir alsam diyor. Geride kız diyorum Ferit'ten bana ne diyor mu ki sen gene al diyor. Hayatta diyor bahçede seni görüp de sana kinikecek diyor.
<laughs> Meleğe de buradan selam olsun, öpüyor Melek. İzliyorsan öpüyor seni.
Meloş'um bir tane, bir tane. Mahallemizin meleği o.
Mahallede, bu mahallede bir özel kızımız var sevgili takipçilerim. Meleğimiz var da. Ülke ondan bahsediyor. Özel çocuğumuz.
Gidelim şuraya bir de. Mutfağa mı Burada mı duracak biz buraya mı?
Ha, tutayım mı? Burada sıcak da. Bezelerimizi bezeledik arkadaşlar. Üstlerini de örteceğiz. Sabaha kadar da alışır inşallah. Ekmeğimizi yapmaya başlarız Allah'ın izniyle. Bize kolay gelsin. Dua edin, işimiz rast gelsin. Herkese hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.